Hepinize merhabalar. Bugün sizlere Fridgers DE50 taşınabilir araç buzdolabımızın dokunmatik ekranından ayarlarınızı nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Açma ve kapama için açma kapama tuşuna ortalama bir 3 saniye basmanız gerekiyor. Şu an buradaki gözüken derece kabinin içindeki buzdolabımızın kabinin içindeki derece. Eksiye almak isterseniz buradan eksiye. Şu an ben eksi 5 olmasını istiyorum. Hafızaya alıyor. Şu an eksi 5'te. Eksi 5'e kadar bu inecektir. Artıya almak isterseniz de gene artı tuşuna basarak 8 derecede istiyorum. Şu an hafızaya aldı. 8 dereceye kabin soğudukça 8 dereceye gelecektir. Eco Max modumuz vardır. Eco Max moduna geçmeniz için şu an Max modunda, bir kere daha bastığınızda Eco moduna gelecektir. Buzdolabımızda 3 seviyeli akü koruma sistemi vardır. Medium, High, Low. Bu şekilde manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Daha fazla, daha detaylı video için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.